Merhaba, ben İnşaat Yüksek Mühendisi Ebru Kahraman Güner'i. Bu videomuzda TBDY 2018 Bölüm 6'daki hesap esaslarını dikkate alarak yapısal olmayan elemanların deprem etkilerinin ProtaStructure'da nasıl hesaplanacağı ele alınacaktır. Yönetmeliğimize göre depremde hasar görmesi durumunda insanlara veya binanın yapısal sistemine zarar verebilecek veya binanın kullanımına engel olabilecek taşıyıcı sisteme bağlı fakat bağımsız çalışan her türlü çıkıntılar, balkon, parapet, baca, konsol gibi cephe ve ara bölme panoları, mimari elemanlar ile mekanik ve elektrik donanımlar ve bunların yapıya bağlantıları için verilen kurallara göre deprem hesabı yapılması zorunludur. Ancak binadaki mobilyalar ile binada geçici olarak bulunan ve binaya bağlı olmayan donanımlar ve deprem tasarım sınıfı 4 olan binalardaki yapısal olmayan elemanlar için deprem hesabı yapılması zorunlu değildir. Bu yüzden deprem yönetmeliği yapısal olmayan elemanlarda gerekli hesapların yapılmasını istemektedir. ProtaStructure 2022'de yeni geliştirdiğimiz yapısal olmayan eleman kuvvetleri hesaplama aracını inceleyelim. Bu hesaplama aracına yükleme ribon sekmesinden erişebilirsiniz. Öncelikle önemli bir uyarıda bulunmamız gereklidir. Bu makroda hesaplanan yükler ProtaStructure herhangi bir elemana otomatik olarak etkitmemektedir. Burada hesaplanan yükleri kullanarak yapısal olmayan elemanların bağlantılarını ayrıca tasarlamanız gereklidir. Eleman ekle butonuna tıkladığınızda varsayılan değerler kullanılarak bir yapısal olmayan eleman tanımlanacaktır. Buradaki tabloya aynı katta veya farklı katlarda birden fazla yapısal olmayan eleman ekleyebilirsiniz. Eleman bölümüne eleman etiketini girelim. Bu yapıda bulunan asansör aksamlarının bağlantılarını gelen yüklere hesaplamak istiyoruz. Bu nedenle ismini asansör yazdım. Eleman açıklaması bölümünden TBDY 2018 tablo 6.1 ve 6.2 uyarınca uygun olan tip asansör ve yürüyen merdiven aksamını seçelim. Bu bölümden seçmiş olduğunuz tipe uygun olarak katsayılar hesaplarda kullanılmak üzere otomatik oluşturulacaktır. Bu yapısal olmayan eleman hangi katta yer alıyorsa ilgili katı doğru olarak seçmeniz gereklidir. Daha sonra tanımlayacağımız yapısal olmayan elemanın kütlesini proje başlangıcında belirlediğiniz birim cinsinden bu bölüme ekleyelim.
Bu işlemleri yaptıktan sonra bölüm 6 uyarınca verilen hesaplamalar ProtaStructure tarafından otomatik olarak gerçekleştirilecektir. Başka bir değer tanımlamanıza gerek bulunmayacaktır. Şimdi de isterseniz hesap detaylarından bahsedelim. AIE, DD2 deprem yer hareketinin altında i'inci kattaki eleman veya donanımın döşemeye bağlandığı bölgeye etkiyen en büyük toplam ivme olarak tariflenir. Bu değer denklem 6.2'ye göre hesaplanmaktadır. Buradaki parametreler kullanıcılarımıza kolaylık sağlaması açısından yapısal parametreler altında yapı analizinden alınan değerlere göre oluşturulmaktadır. Yapınızda herhangi bir değeri değiştirip analiz yaptığınızda bu bölümdeki değerler otomatik yenilenecektir. Örneğin bina önem katsayısını 1.2 seçelim. Bunun için analiz bölümünden bina analizi butonunu tıklayalım. Deprem parametreleri bölümünden I eşittir 1.2 olarak seçelim. Yapı analizini yeniden yapalım. Yapısal olmayan eleman yükleri bölümüne tekrar dönelim. Gördüğünüz gibi değer otomatik olarak güncellendi. AIE'nin hesaplandığı formülde sadece UI değeri arka planda analiz sonuçlarından elde edilip formülde yerine otomatik olarak eklenmektedir. Bu parametrelere göre bir AIE değeri hesaplanır ve ilgili sütuna bu değer yazılır. BE eleman veya donanıma uygulanan büyütme katsayısını, RE eleman veya donanım için tanımlanan davranış katsayısını ifade etmektedir. Bu değerler tablo 6.1 ve 6.2'den seçtiğiniz elemana bağlı olarak otomatik yansıtılmaktadır. Asansör aksamlarını incelediğimizden BE1, RE 2.5 olarak seçildi gördüğünüz üzere. Bu bölümden sonra artık elemana etkiyen deprem kuvveti hesabının eşdeğer deprem yüküne göre nasıl hesaplandığını inceleyelim. FIE, eleman veya donanımın ağırlık merkezine yatay olarak etkiyen ve eleman veya donanıma etkiyen eşdeğer deprem yükü olarak tariflenir. TBDY 2018 denklem 6.1'e göre hesaplanır. ME, eleman veya donanımın çalışır durumdaki kütlesi. AIE, DD2 deprem hareketi altında i'inci kattaki eleman veya donanımın döşemeye bağlandığı bölgeye etkiyen en büyük toplam ivme. BE, eleman veya donanıma uygulanan büyütme katsayısı. RE, eleman veya donanım için tanımlanan davranış katsayısıdır. Bu formüldeki tüm parametrelerin nasıl hesaplandığını incelemiştik.
Formülde değerler yerine eklenerek FIE değeri bulunur. Yapısal olmayan eleman yüklerini ayrıca yapıya etki ettirmeye gerek bulunmamaktadır. Bu yükler deprem anında elemanların bağlantılarına etki eden eylemsizlik kuvvetleridir. Yani deprem anında yapısal olmayan elemanların kütlesel ataletinden dolayı katta hesaplanan ivme veya eleman kütlesiyle doğru orantılı bir kuvvet oluşur. Buradaki asıl zor olan konu deprem anındaki kattaki ivmeyi hesaplamaktır. Makro bunu otomatik olarak yapabilmektedir. Bu kuvvetler alınıp bir Excel tablosunda veya başka bir yerde elemanların bağlantılarının bu kuvvetlere karşı koyup koymadığı tahkik edilmelidir. Bir de yapıda mod birleştirme analizi yapıldığı durumu inceleyelim. Eşdeğer statik ve mod birleştirme hesap yöntemleri arasındaki fark kat yatay ivmesi AIE'nin hesabında yatmaktadır. Bunun için öncelikle yapının deprem hesabının mod birleştirme analizi ile gerçekleştirilmesi gereklidir. Yükleme hazırlayıcısı bölümünden deprem yüklemesini mod birleştirme olarak belirleyelim. Bina analizini yeniden yapalım. Tekrar yapısal olmayan eleman yükleri arayüzüne geçelim. TBDY 2018 denklem 6.2.2 B maddesi uyarınca bina taşıyıcı sistemi için 4.8'e göre yapılan hesapta AIE 4.8.1.2'ye göre aşağıdaki formüller dikkate alınarak yapılacaktır. AIEN denklem 6.3 ile hesaplanmaktadır. Burada TN binanın N'inci katında doğal titreşim periyodu, UIEN göz önüne alınan deprem doğrultusunda binanın i'inci katında azaltılmış deprem yüklerine göre hesaplanan yatay modal yer değiştirmedir. Bu değerler program tarafından otomatik olarak hesaplanıp AIE sütununa yazılmaktadır. Daha sonra yine bu değerler kullanılarak aşağıdaki formülden eleman veya donanımın ağırlık merkezine yatay olarak etkiyen ve eleman veya donanıma etkileyen deprem yükü hesaplanır. Önemli bir noktadan bahsedelim. Örneğin bodrumlu yapıda bodrum katta bir yapısal olmayan eleman bulunduğunda şartnameye uygun olarak R1,5 değeri dikkate alınmaktadır. Bunun için bina kat bilgilerini düzelt penceresinde yer alan Rigid Bodrum kat adedini tanımlamanız yeterlidir. Yapıda bir adet rigid bodrum kat olduğundan bu alana bir değerini girelim ve tamam düğmesine basalım.
Gördüğünüz gibi R alt 1,5 değeri otomatik olarak bu bölüme geldi. Bu bölümden rigid bodrum kat içerisinde bulunan bir kat numarası seçildiğinde otomatik olarak R1,5 alınarak hesap yapılacaktır. Ancak rigid bodrum kat adedi dışında bir kat seçtiğinizde yapıya ait R katsayısı hesaba katılacaktır. Hesapları incelediğimize göre rapor kısmını inceleyelim. Gerekli hesapları yaptıktan sonra rapor butonuna tıklayarak tüm hesaplara ait detaylı raporu kolay bir şekilde elde edebilirsiniz. Detaylı rapor butonuna tıkladığınızda adım adım hesaplarda rapora dahil edilecektir. Raporun ilk bölümünde örnek bir görsel, alt bölümlerde ise hesaplara ait detaylar yer almaktadır. Bu videonun konusu olan yapısal olmayan elemanlara etkiyen deprem kuvvetleri ile ilgili makaleyi hem Prota Yazılım web sitesinde kitaplık bölümünden hem de Prota Destek Merkezi Bilgi Bankası'ndan ulaşabilirsiniz. Aramak istediğiniz makaleyi bul butonunu kullanarak aratabilirsiniz.
Bu videoda ProtaStructure 2022'deki yapısal olmayan eleman yükleri aracını kullanarak yapısal olmayan elemanlara ve bağlantılarını etkileyen deprem kuvvetlerinin hesabını ele aldık. ProtaStructure 2022'deki diğer yeni özellikleri farklı videolarda incelemeye devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.